Kerem.
Efendim hayatım.
Kerem ne olacak böyle?
Hayatım ne olacak? İşte iki tane terörist öldürdükten sonra bir üst level'a geçeceğim.
Kerem oyundan bahsetmiyorum ben.
Hayatım bir dakika konsantre. Bak yaralandım işte. Hayatım ne yaptın?
Kerem bir şey konuşmaya çalışıyorum seninle.
Tamam konuşalım ama bu yaptığın hareketin hiç medenice olmadığını söyleyebilirim ben sana. Adamı öldürüyordum ben.
Medeni davranışını böldüğüm için özür dilerim Kerem. Kerem bir şey konuşmaya çalışıyorum ben seninle. Ya ne olacak bu işin sonu?
Ne olacak? Beraberiz işte.
Kerem şu andan bahsetmiyorum ben. Baksana şu haline, iyice okul saldın. Ben bıraktım zaten. Hayır, ailelerimize söylediğimiz yalanlar zaten bir ayrı olay. Kerem, sence biz gelecek için yanlış adımlar atmıyor muyuz?
Ne geleceği Allah aşkına, daha 20 yaşındayız. Duyan da emeklilik poliçesi satıyorsun zannedecek. Bak gördün mü? Geldi müşteriler, söyle primlerini zamanında yatırsınlar, tamam mı?
Gibi Kerem be.
Ya bulun bre kafirler. Hazal ablanıza dua edin ama ben sizi tekrar teker teker geberteceğim.
Merhaba Kerem.
Buyurun, hayırdır?
Çocuklar, buraya sizinle konuşmaya geldim.
Buyurun öğretmenim, oturun şöyle.
Teşekkür ederim. Hazal, bugün annen okula geldi.
Annem okula mı geldi? Sizin okula mı?
Evet, Afet Hanım'la konuşmaya geldi.
Anlamıyorum. Ne konuşacak ki benim annem Afet öğretmenle?
İngiltere'deki okulundan eve devamsızlıktan kaldığını bildiren bir mektup gelmiş.
Mahvoldum ben. Babam beni öldürecek. Kerem, Kerem ne yapacağım ben şimdi?
Tamam, hemen paniğe kapılmayın. Annen henüz babana mektubun içeriğinden söz etmemiş. Ama senin için çok kaygılanıyor. Tabii Afet Hanım da senin için Kerem.
Hay Allah. Ah be çocuklar, nasıl cesaret edersiniz böyle bir şeye? İnşallah geç kalmamışımdır. Ne ki böyle ne bileyim.
Çocuklar, sizce de oynadığınız bu oyun size ve başkalarına zarar vermeye başlamadı mı? Ailelerinize bunları yaşatmaya hakkınız yok diye düşünüyorum.
Ablama burada olduğumuzu söylemediniz değil mi?
Tabii ki söylemedim.
Baba.
Demek söylenenler doğruymuş. Benim kızım bana yalan söylemezdi.
Hazal kim geldi?
Ne işin var lan senin burada?
Baba ben bu durumu açıklayabilirim.
Sen sal! Senin cezanı evde vereceğim. Ne işin var burada senin?
Kerem.
Sakin olun. Kerem buraya benimle birlikte geldi.
Sen kimsin?
Ben onların liseden öğretmeniyim. Buraya Kerem'le birlikte Hazal'ı ziyarete geldik.
Yalan söylüyorsun! Sen kızımın beynine girdin. İngiltere'ye gitmesini engelledin. Üstelik aynı evde yaşadınız. Şerefimi rezil ettin. Cezanı çekeceksin. Sakın bana dokunma. Onu da korumaya kalkma.
Kerem'in Hazal'ı kurşunlardan koruduğu gibi mi?
Bana bak. Sana bir can borcum var. Şimdi ödeştik. Bir daha sakın karşıma çıkma. Defol.
Baba. Baba ben bu durumu açıklayabilirim sana.
Yürü. Aç kapıyı. Yürü.
Bir şey olmadan yetişmiş olsam.
Hazal. Hazal. Kerem. Kerem benim, açın kapıyı. Kerem. Kerem benim, açsanıza içeride. Kerem. Kerem diyor Hazal.
Hanımefendi kimi aradınız siz?
Kardeşime bakmıştım efendim.
Ah, Hazal sizin kardeşiniz mi?
Ay, Hazal değil. Hazal'ın erkek kardeşi, arkadaşı benim kardeşim. Yani böyle ufak tefek, minyon, yeşil göz gördünüz mü acaba?
Arada bir görmüş olabilirim. Ama bugün sadece Hazal kızımızı gördüm. Ay, hatta 5 dakika önce gelseydiniz siz de yakalardınız onları.
Ha, çıktılar yani.
Evet.
Peki, şimdi bu nereye gittikleri konusunda bir bilginiz yoktur tabii.
Vallahi ben ilk önce bağırışmalar duydum. Sonra bir baktım orta yaşlı sinirli bir adam gelmiş. Ay, Hazal'ı zorla dışarı çıkarmaya çalışıyordu. Ben ilk başta bir müdahale edeyim dedim olaya. Ama sonra baktım Hazal adama baba falan diye hitap ediyor. Karışmayayım dedim şimdi. Aile meselesi işleri nasıl olsa.
Peki bir şey soracağım. O tarif ettiğim ufak tefek çocuk yanlarında yok muydu?
Yok, ben sadece Hazal ve babasını gördüm.
Yoktu demek, şanslı köpek.
Efendim?
Bu da bir nevi ailevi bir mesele. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim. İyi günler.
O zaman Hazal'la babası gittiğine göre Kerem nerede peki? Bu kız ne yapacak? Bu Hazal ne yapacak Allah'ım ya?